Terörle mücadeleyi sormak istiyorum. Şimdi Türkiye'nin sadece terörle mücadele değil aslında. Yani dış politikası da, içerideki terörü bitirme hamlelerinde de birçok mevzuda da sizin ürettiğiniz, öyle söyleyeyim, mühimmat kullanılıyor. Ya da sizin geliştirdiğiniz bu tarz ürünler kullanılıyor. Yani dış politikada etkin olmak istiyorsanız işte İHA'larınızla, SİHA'larınızla bir bölgede varlık gösterebiliyor olmanız gerekiyor ya da bunun olduğunun bilinmesi gerekiyor. Terörle mücadelede yıllar yılı söylendi. İşte Kandil'i dağ taşı bombalıyoruz dendi. Geçmiş dönem için söylüyorum. Çünkü alınan silah mühimmatlar bununla ilgiliydi. Hatta ben çok haberini yaptım zamanında. Bu birçok ülkeden almış olduğumuz gözlem bilgilerinin istediğimiz anda, zamanda ve genişlikte detaylı olarak verilmediği ve bundan dolayı birçok operasyonun yapılmadığını, yarım kaldığı dönemleri de biliyorum. Dış politikada olsun, terörle mücadelede olsun, savunma sanayinin katkısını bize özetleyebilir misiniz Sayın Demir?
Aslında çok kısa özetle herhangi bir müzakere masasında gücünüz varsa, yani diplomasi, barış, bütün bu görüşmelerde arkanızda belli bir gücün olduğunu hissediyorsanız o masadaki duruşunuz ve pazarlık gücünüz ona göre değişiyor.
Hı hı.
Bunun bir blöf de olmaması gerekiyor. Gerektiği anda evet biz şu olmasa bunu yaparız dediğinizde olmadığı zaman onu yaptığınızı göstermeniz lazım ki son zamanlardaki işte operasyonları görüyorsunuz.
Doğru.
Evet, bizim önümüz burada kesilse biz buna hayır deriz. Bu bizim kırmızı çizgimizdir dediğimizde kırmızı çizgiler çiğnenmiş şekilde böyle yüzü kızarmış şekilde durmak değil, artık kırmızı çizgimiz çiğnendiği anda gereğini yapma noktasında bir duruş var Türkiye'nin. Bu çok net görülüyor.
Hı hı.
Bunda da asli unsur gücünüz, yani güç demek bir ülkenin bir anlamda caydırıcılığı anlamına geliyor. Gücün kullanılmasından çok caydırıcı olması tabii önemli. Kullanmak da gerektiği zaman kullanmak, yani çok çok gerekmedikçe tabii kimse güç kullanmakla ilgili bir girişimde bulunmuyor ama kırmızı çizgilerimize riayet edilmediğinde, ülkemizin uzun vadeli çıkarları gündeme geldiğinde o zaman tabii ki gereğinin yapılması gerekiyor. Gereğini yapmak demek de güç demek, güç demek de bir teknoloji demek bugün dünyasında.
Hı hı.
Burada da kimsenin ipiyle kuyuya inilmiyor <laughs> genel olarak.
Hı hı.
O için o açıdan kendi ipinizi sağlam tutmanız lazım. Bunu defalarca gördük, görüyoruz. Bu arada artık hani dersimizi öğrendik demenin bir anlamı yok. Defalarca dersler ortada.
Doğru. Doğru.
Hatta ve hatta biz birçok ülkede ihracat görüşmeleri vesaire yaparken onlara kendi hikayemizi anlatıyoruz. Yani ve önerilerimiz arasında o ülkede, dost ülkelerde belirli bir teknoloji ve altyapı oluşturma önerilerimiz de var. Çünkü Bu meselenin ne kadar önemli olduğunu, başkalarına bağımlı oldukları zaman başlarına gelebileceklerin çok net şekilde bilmesi gerektiğini söylüyoruz ve biz ileride de inşallah bu yetkinliğimizi artırmak gerektiği şuurundayız. İnşallah da artıracağız. Boş konuşmak, hayalperest olmak gerekmiyor. Hayallerimiz büyük olacak. Büyük hayallerimiz var ama hayalperest olmayacağız. Bu şu anlama geliyor. Atılması gereken adımlar, o hayallere erişmek için atılması gereken adımların gereklilikleri var. Gerekli kas gücünüz olacak, gerekli şekilde besleneceksiniz, gerekli şekilde altyapınızı oluşturacaksınız. Yani insan vücudundan örnek veriyorum, kas yapısı beslenme derken, yani eğitimli insanınız ona göre olacak, ona göre malzemeniz olacak, ona göre altyapınız olacak, ona göre eğitim sisteminiz olacak, ona göre projede kilitlenmiş hedefleri ve kilitlenmiş insanlarınız olacak ve bunları yöneteceksiniz.
Doğru.
Bunlar işte hayalperest olmak bu anlama geliyor.